Lefter T V'den herkese merhabalar. Siz değerli izleyicilerimizi saygıyla selamlıyoruz. Bu videomuzda üç Ocak iki bin yirmi iki itibariyle Yargıtay tarafından açıklanan on altı tane siyasi partinin üye sayılarını sizler için derledik. İyi seyirler. Partiler arasında en çok üye artışı sağlayan siyasi parti olan İyi Parti beş yüz bin barajını aşarak M H P'yi de geride bırakırken bir diğer dikkat çeken artış ise Deva Partisi'nde yaşandı. Parti yüz bin barajını aştı. İşte o sıralama. on altıncı ve son sırada Zafer Partisi var. İyi Parti'den istifa etmesinin ardından Ay Yıldız Hareketi'ni başlatan İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ, Zafer Partisi'ni yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde kurdu. Yargıtay'ın verilerine göre kuruluşundan bu yana dört ay geçen partinin toplam üye sayısı yüz dokuz. on beşinci sırada Türkiye Komünist Partisi var. Türkiye Komünist Partisi'nin dört bin sekiz yüz elli üç üyesi bulunmaktadır. on dördüncü sırada Emek Partisi var. EMEP'in beş bin iki yüz seksen dokuz üyesi bulunmaktadır. on üçüncü sırada Sol Parti var. Sol Parti'nin beş bin dört yüz on dokuz üyesi bulunmaktadır. on ikinci sırada mecliste dört tane milletvekilisi de bulunan Türkiye İşçi Partisi var. Türkiye İşçi Partisi'nin altı bin dört yüz doksan iki üyesi bulunmaktadır. on birinci sırada Memleket Partisi var. C H P'den ayrılarak Memleket Partisi'ni kuran eski Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce, yılbaşına beş gün kala partilileriyle Ankara'da bir araya gelerek yeni yıla kadar beş bin yeni üye yapılması talimatını vermişti. Yargıtay'ın verilerine göre bu hedef tutmadı. Memleket Partisi son üç ayda on iki bin dokuz yüz doksan iki olan üye sayısını dört bin sekiz yüz doksan iki arttırarak on yedi bin sekiz yüz seksen dörde çıkardı. onuncu sırada H D P var. Kapatılması talep edilerek hakkında dava açılan H D P de üç ayda üye sayısını arttıran siyasi partiler arasında yer aldı. Yargıtay'ın verilerine göre kırk bir bin yirmi iki üyesi bulunan parti üye sayısını yedi yüz yirmi arttırarak toplam kırk bir bin yedi yüz kırk iki üyeye ulaştı. dokuzuncu sırada Gelecek Partisi var. AK Parti'den istifa eden eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun kurduğu Gelecek Partisi otuz dört bin kırk beş olan üye sayısını on bir bin altı yüz otuz yedi artırarak kırk beş bin altı yüz seksen iki üyeye çıkardı. sekizinci sırada Deva Partisi var. AK Parti'den istifa eden eski bakan Ali Babacan'ın liderliğini üstlendiği Demokrasi ve Atılım Partisi üç ayda üye sayısını kırk dört bin dört yüz yetmiş sekiz artırarak yüz iki bin sekiz yüz doksan altı üyeye ulaştı ve yüz bin üye barajını aştı.
Yedinci sırada Yeniden Refah Partisi var. Eski başbakanlardan Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan liderliğinde kurulan Yeniden Refah Partisi de yüz kırk sekiz bin yedi yüz yirmi dört olan üye sayısını arttırdı. üç ayda yeni on altı bin altı yüz doksan dört üye kazanan parti yüz elli bin barajını aşarak yüz altmış beş bin dört yüz on sekiz üyeye ulaştı. altıncı sırada Saadetpartisi var. Temel Karamollaoğlu liderliğindeki Saadetpartisi iki yüz altmış dokuz bin beş yüz otuz sekiz olan üye sayısını bin dokuz yüz on sekiz arttırarak iki yüz yetmiş bir bin dört yüz altı üyeye ulaştı. beşinci sırada Demokratparti var. Millet İttifakı üyesi olan Gültekin Uysal liderliğindeki Demokrat Parti'nin toplam üye sayısı da üç Ocak itibariyle dört yüz üç bin yedi yüz elli sekiz olarak kayıtlara geçti. Dördüncü sırada M H P var. Cumhur İttifakı ortağı M H P üye sayısını arttırdı. üç ayda üç bin altı yüz yetmiş yedi yeni üye kazanan M H P toplam üye sayısını dört yüz yetmiş üç bin yüz doksan ikiden dört yüz yetmiş altı bin sekiz yüz altmış dokuza çıkardı. Üçüncü sırada İyiparti var. Meral Akşener liderliğindeki İyiparti geride kalan üç ayda siyasi partiler arasında üye sayısını en çok artıran parti oldu. beş yüz bin barajını geçen İyiparti dört yüz yirmi beş bin altı yüz on dokuz olan üye sayısını seksen altı bin dokuz yüz yirmi dört artırarak beş yüz on iki bin beş yüz kırk üçe çıkardı. İkinci sırada C H P var. Sandık güvenliği çerçevesinde bir süredir üye örgütlenmesi içerisinde olan ana muhalefet partisi C H P de üç ayda üye sayısını arttıran partiler arasında yer aldı. üç Ocak verilerine göre bir milyon iki yüz doksan dokuz bin iki yüz otuz beş olan üye sayısını on üç bin altı yüz elli altı arttıran C H P toplam bir milyon üç yüz on iki bin sekiz yüz doksan bir üyeye ulaştı. Birinci sırada AK Parti var. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın son verilerine göre AK Parti üç ayda on bir milyon on bir bin yedi yüz yirmi beş olan üye sayısını elli üç bin yirmi iki arttırarak on bir milyon altmış dört bin yedi yüz kırk yediye yükseltti. Lefter T V'yi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza halen abone olmadıysanız lütfen destek olmak ve bu tarz videoların devamını hazırlayabilmemiz için abone olmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.